Vlad and Niki.
Aa, ben neredeyim? Aa, bu dev bir burger. Çok güzel.
Alex! Alex!
Amca sen de buradasın.
Burası neresi?
Bilmiyorum. Belki burger diyarı ya da başka bir şey.
Çıkışı birlikte bulalım.
Evet. Hı?
Belki de burasıdır. Oh, hayır.
Hayır.
<gasps>
Aa! Oo, şuna bak.
Nedir bu? Malzemeler. Burger yapacağız.
Dev bir burger. Oo, ekmeğe ihtiyacımız var. Sırada köfte var.
Sırada ne var?
Salata.
Tamam.
Sırada domates, peynir var.
Ve burgerimiz hazır.
Ve bitti.
Ve bence çok lezzetli.
Yeah.
Alex biliyor musun? Hadi sağlıklı yapalım.
Nasıl?
Sadece ekmeği lahana ile değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi sağlıklı.
Ve lezzetli.
<gasps>
Aa! Çıkış.
Evet gidelim.
Aa! Çıkış orada bir yerde.
Hadi kıralım. Hazır mısın?
Evet.
Yuhu. Şu odaya bak.
Wow! Bu bir soda odası gibi görünüyor. Hadi keşfedelim.
Hadi gidelim.
Kapıyı buldum ama kilitli.
Bir anahtar bulmamız gerek.
Aa, işte burada.
Aa.
Anahtara ulaşamıyorum. Aa, bir fikrim var. Belki soda şişesini anahtar taşana kadar doldurabiliriz.
Sodayı bulalım.
Evet.
Boş.
Amca bak.
Kilitli. Ama daha fazla sodaya ihtiyacımız var.
Aa.
Evet. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi gidelim. Önce güvenlik.
Hazırım.
Alex hazır mısın?
Evet.
Başla. O. Bir anahtar var.
Hey.
Bir anahtarımız var.
Evet.
Hadi gidip kapıyı açalım. Hazır mısın?
Harika. Aa!
Vay canına.
Vay.
Hadi kontrol edelim. Vay canına.
Amca çok dağınık. Hadi hepsini temizleyelim.
Hadi gidelim. Üf.
Bitti.
Evet. Ah.
Oo.
Bu bir patates.
Evet. Aa amca tam da ihtiyacımız olan şey bu.
Çarpışmaya ve parçalanmaya ihtiyacımız var.
Önce güvenlik.
Hadi. Vay canına.
Vay.
Diğerini alalım.
Evet.
Hadi. Evet, başardık.
Evet.
Hadi gidelim.
Başardık. Hadi gidelim. Aa!
Oh, çok güzel kokuyor.
Bu bir pizza odası.
Evet, gidelim. Acele et.
Bu dev bir pepperoni.
Vay canına.
Vay. Amca bak.
Vay canına Alex, hadi pizza yapalım.
Evet, bir pepperoni. Hazır mısın amca?
Evet. 1, 2, 3.
Ben gerçek bir şefim. Hadi pizza yapalım.
Hadi başlayalım. Tamam. Sırada peynir var. Çok lezzetli olacak.
Hadi yapalım.
Sırada pepperoni var. Oh.
Biraz nane.
Tamam.
Şimdi pişirme zamanı.
Tamam.
Şimdi 15 dakika beklememiz gerek.
Tamam.
Zaman doldu. Aynısı oldu.
Alex bak.
Vay!
Kapıda.
Vay!
Vay canına. Alex bak, bir sosisli sandviç.
Sosisli sandviç sokağı.
Şimdi yapmamız gereken bu. Hardal, ketçap, ekmek var.
Ama sosisler nerede?
Bilmiyorum.
<gasps> Ne?
Ne?
<gasps> Bunu yakalamamız gerek.
Aa! Saklanacak yer yok.
Bir deneyeyim.
Aa işte.
<gasps> Yakaladım. Evet.
Sosisli sandviç yapma zamanı.
Doğru. Leziz.
Hı hı.
Oh.
İşte çıkış.
Evet, hadi gidelim. Yaşasın. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Aa!
<gasps> Vay canına.
Vay!
Gerçek bir mutfak.
Evet, hadi mutfağa gidelim. Bak amca, dev bir çatal.
<gasps> Gerçekten de. Ah, bak Alex.
Meyveler ve sebzeler.
Evet, ne yapacağımı biliyorum.
Ne?
İki salata yapıyoruz.
Evet, bir meyve, bir sebze.
Vejetaryen ninja olacağım.
Meyve ninjası.
Tamam. Evet. Vay canına, harika oldu. Ah.
Bugün ihtiyacımız olan tek şey bu.
Evet, haklısın. Oh Alex.
Eve geldik.
Evet, sonunda. Peki Alex, bugün ne anladın?
Sağlıklı olmak istiyorsan sağlıklı yiyecekler yemelisin.
Aa, amca, buzdolabında dondurma yok.
Üzülmeyin. Tatlı ve soğuk maceralar ister misiniz?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Oh bak, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Vay canına.
Aa, cennet mi burası?
<laughs> Sadece bir dondurma dükkanı.
Ben birinci olacağım.
Çok fazla lezzet. Bir gezi ister misiniz? Hadi gidelim.
Evet.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Size nelerimiz olduğunu göstereyim. Pamuk şeker, bunlar rulo soslar, dondurulmuş limonata, milkshake makinesi.
Tamam çocuklar. İlk kim olacak? Taş, kağıt, makas. Hadi.
Evet. Taş, kağıt, makas. Yaşasın, ilk ben olacağım.
Hadi gidelim.
Bir milkshake alabilir miyiz?
Kendin bir şeyler yapmayı denemek ister misin?
Evet. Hadi yapalım.
Ve şimdi karıştırmamız gerek. Harika. Bu bir marshmallow barı. Bak kocaman bir marshmallow. Vay canına, çok harika. Bitti. Evet. Çok lezzetli. Evet.
Ne istersin?
Bilmiyorum.
İstediğin her şey var.
Pizza bile mi?
Evet, hadi yapalım. Önce pamuk şeker makinesinin içine şekeri koyduk.
Vay canına. Oo, pembe. Çok büyük. Hadi pamuk şeker pizzasını süsleyelim. Evet. Biraz sakızlı ayıcık ekleyelim. Ve dondurma.
Ve dondurma.
Çilek aromalı olanım var. Sakız aromalı olanım var. Nefis. Oo. Şimdi pizzamız hazır.
Şimdi pizzamız hazır.
<gasps> Vay canına. Üzümlü yaban mersinli.
Çocuklar, yeter mi? Benim için bir şeyler yapalım.
Tamam. Tamam.
Hadi gidelim. Seçim yapmak zor. Biliyorum, her birini alacağım.
Tamam amca.
Çileği alacağım.
Amca işte burada.
Oh Chris, teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Evet, çok. Lezzetli.
Bu tatlı macera için teşekkür ederim amca.
Rica ederim çocuklar.
Amca dönebilir miyim?
Hayır.
Hey! <laughs>